Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle faydaları saymakla bitmeyen zeytin yaprağı sirkesi tarifi paylaşacağım. Ben kurulumunu paylaşıyorum. İnşallah süzülümünü ve saklanma koşullarını da paylaşacağım sizlerle. Hem çok faydalı bir sirke hem de çok lezzetli bir sirke. Umarım sizler de sirke tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Sirkem için kendim bahçeden böyle ince, en genç dallarından seçerek uç yapraklarından topladım zeytin yapraklarımı. Böyle dallarıyla birlikte kullanacağız. En ince, en narin olanları uçlardan seçerseniz yeterli olacaktır. Ne kadar bol olursa o kadar daha şifalı olacaktır. Sirkemin yapımına ilk önce bütün malzemeleri iyice yıkayarak başlayacağım. Ben 8 litrelik bir şişe kullanacağım için 1 kilo elma kullanmayı ve 2 tane de armut kullanmayı tercih ettim. Gördüğünüz üzere kalın olan dalları ayırıyorum. Yapraklarını temizleyip onları ayıracağım. Onları eklemeyeceğim. İnce olan, en ince olan dalları kullanacağım. Güzelce derin bir kaba böyle dolduruyorum hepsini. İçine bir miktar da sirke ilave edeceğim. Bol suyun içerisinde yarım saat kadar bekleteceğim. Bütün ilaçları, üzerinde ilaç varsa eğer onlar aksın, tozu, kiri, pası aksın diye iyice dezenfekte etmemiz gerekiyor. Böyle iyice dolduralım leğenimizi. Dediğim gibi 30-35 dakika kadar bekletelim. Ondan sonra güzelce ovarak yıkamaya başlayalım. Meyvelerim 35 dakika kadar beklediler. Güzelce yıkayacağım ve bir süzgece alıp yaklaşık 2-3 saat boyunca suyunun akmasını bekleyeceğim. Dilerseniz bir gecede bekletebilirsiniz. Tamamen kuruması daha faydalı olacaktır. Meyve tercih etmemin sebebi zeytin yaprağı şeker barındırmayan bir bitki olduğu için muhakkak desteğe ihtiyacı var sirke olabilmesi için. Armut ya da elma tercih edebilirsiniz. Ben bir iki tane de armut atmayı tercih ettim. Çok güzel bir aroması ve kokusu oluyor. 3-4 saat boyunca bekleyen zeytin yapraklarımdan başlayarak temizlemiş, yıkamış olduğum şişemin içerisine önce zeytin yapraklarımı güzelce dolduruyorum. Baskılayarak dolduralım. Bol malzemeli olsun. Su değil de içerisine eklediğimiz malzemeler daha fazla olsun. Zeytin yapraklarımı doldurduktan sonra elmalarımı ve armutlarımı böyle ufak ufak doğrayıp şişemin içerisine dolduracağım. Saplarını aldım. Çekirdeklerini almıyorum. Çekirdeklerini de kullanacağım. Çekirdeklerin ayrı bir fayda verdiğini düşünüyorum. Başta da söylemiş olduğum gibi dilerseniz sadece elma ya da sadece armut kullanabilirsiniz. Ben açıklamalar bölümüne kullanmış olduğum bütün malzemeleri detaylı olarak ekleyeceğim. Kafanıza, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar bölümünden rahatlıkla sorabilirsiniz bana.
Meyvelerimi de doğradıktan sonra ilk mayamı ilave ediyorum. Benim ev yapımı sirkem var. Hemen bir çay bardağı kadar elma sirkemi ilave ettim. İstediğiniz herhangi bir ev yapımı sirke kullanabilirsiniz. İkinci mayamda 2 yemek kaşığı bal. Bal muhakkak kullanıyorum ben sirkelerimde. Keskinlik veriyor. Daha lezzetli olmasını sağlıyor bal sirkelerimizin. Üzerine geçecek kadar içme suyu ilave edeceğim ya da kaynamış soğumuş su da ilave edebilirsiniz. Şöyle 4-5 parmak kadar da boşluk bırakacağım. Hem karıştırırken kolay olsun hem de fermente aşamasında taşmalara engel olmuş olalım böylelikle. Muhakkak o 4 parmak boşluğu bırakalım. Bakın ilk başta zaten karıştırırken çok zor oluyor. Meyveler hala diri, daha yeniler çünkü. Yapraklar sertler, dallar sertler. O yüzden karıştırırken zorlanıyoruz. O boşluk biraz olsun hem meyvelerin taşmasını hem de karıştırmamızı kolaylaştırıyor. Şöyle temiz bir bez taktım. Nefes alacak bir hava geçirecek bir bez taktım ve üzerine poşet lastiği ile sabitledim. Bakın bugün 3. günü. Ara ara sizlere çekeceğim böyle. Köpürdü gayet güzel bir şekilde. Soda gibi böyle kabarıyor yukarı doğru. Bu güzel bir şekilde sirkemizin gittiğini gösteriyor. Fermente işlemi başladı. Bu köpürmeler, soda gibi, gazoz gibi kabarmalar gayet doğal. İlk defa yapacaklar tereddüt etmesin. Kesinlikle bu sirkemizin çok güzel bir şekilde ilerlediğini gösteriyor. Bakın 3. günde biraz daha karıştırmak daha kolay oluyor. Şöyle yavaş yavaş dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Ben 5 numaralı plastik, yani silikon, ısıya ve sıcağa dayanıklı kaşık kullanıyorum. Tahta kaşık kullanmıyorum sirkelerde. Çünkü tahta kaşığı ne kadar dezenfekte ederseniz edin sağlıklı olmuyor sirkeler için. Sirke dışarıdan bakteri sevmiyor. Elinizden geldiğince en temiz şekilde sirkenizi yapmanız gerekiyor. Karıştırma işlemim bitti. Güzelce kenara alıyorum ve hep böyle gözetimim altında. Günde en az 2 defa karıştırıyorum. Bir sabah bir akşam olarak kendinizi şartlayın. Günde 2 defa karıştırırsanız sirkeniz daha hızlı bir şekilde fermente olacaktır. Sirkemin 8. günü daha böyle meyveler aşağıya doğru inmeye başladı. Daha çok oturdu sirkemiz. Dediğim gibi düzenli karıştırmak gerekiyor. Benim gibi böyle mutfakta muhafaza ederseniz sürekli gözünüzün altında olacağı için gelip gidip karıştırıp hızlı bir şekilde çökmesini sağlayabilirsiniz. Muhakkak karıştırmaya dikkat edelim. Bugün sirkemin 20. günü oturmaya başladı. Bakın daha çok elma ve armut dibe çöktü. Suyun yüzersinde bir iki tane var. Yine bıkmadan usanmadan karıştırmaya devam ediyorum. Lütfen karıştırma işlemini unutmayalım. Atlamayalım. Birkaç gün karıştırmadan bırakmayalım. Sonra üzerinde kalan meyveler küflenir ve bütün emeğiniz ve malzemeniz çöpe gider. Karıştırmak, temiz tutmak çok önemli. O yüzden ben hep tezgahımın üstünde tutuyorum ki gözümden kaçmasın, aklımdan çıkmasın karıştırma işlemi diye. Yine çok sorulardan biri sirkem ana oluşturmuyor.
Neden oluşturmalı gibi sorular. Sirkenizin ana oluşturmamasının sebebi meyvelerinizin üzerinde kalan tarım ilacı artıkları. O yüzden çok iyi yıkamanız lazım. Sirkeli suda yıkamanız gerekiyor. Meyvelerinizi iyice ovalamanız gerekiyor. Bakın artık 3 hafta doldu. Bütün meyvem ve yapraklarım dibe çöktüler. Artık şu şişemizin o boşluk olan bölümünü güzelce bir havlu peçeteyle temizliyoruz. Orada meyve artıkları var çünkü. Meyveyi karıştırırken o fermente döneminde taşmalardan dolayı, köpürmelerden dolayı meyve artıkları oldu. Onları muhakkak temizlememiz gerekiyor ki onlar 3 aylık bekleme sürecinde küf yapıp anamıza ve sirkemizi küflendirmesinler. Artık eski bezimi kaldırıyorum ve yeni temiz bir bez kapak olarak kullanıp üzerinde yine güçlü bir lastik takıp 3 aylık dinlenme sürecini alacağım. 3 ay sonra süzüm videosunda inşallah görüşürüz. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.